Nere gizlendimse aşikar oldu. Çek hortumu dayı dola. Nere gizlendimse aşikar oldum. Hedefte gördüler. Sensiz iki gün dertler avcı oldu. Ben şikar oldum. Vicdansız vurdular. Sensiz iki gün. Aha erik. Arkadaşlar erik bulduk. Bir tadına bakalım. Fransa'da böyle işte. Neyse. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. İki koldan bir alnımdan çattılar. Çarmıha gerdiler sensiz iki gün. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Bu gece selle yürümek, ıslanmak istiyorum ben. Işığım sönmüş, perden çekilmiş dizimde.
Ağlamak istiyorum ben. Işığın söndürmüş, derden çekilmiş, dizinde ağlamak istiyorum ben. Bizi hiçbir neden üzemez derken, bu hüzün nedir ki gönlüme çeken? Bizi hiçbir neden üzemez derken, bu hüzün nedir ki gönlüme çeken? Saçında yumuşak ellerin varken, döşümde ağlamak istiyorum ben. Saçında yumuşak ellerin varken, oturup ağlamak istiyorum ben. Saatler dursa da sabah olmazsa, gönlümüz bugün sevdaya sığsa. Saatler dursa da sabah olmazsa, gönlümüz bugün sevdaya sığsa. Ağaçlara bak ya. Ula bu ağaçları nasıl dikmişler lan? Yağmur yağıyor bu gece selle. Yine ıslanmak istiyorum ben. Işığın söndürmüş, neden çekilmiş.
Evet, 7 kilometre yapmışız. 40'ı da 7 olmuş. Yağmur yağıyor ya. Yağmur. Arkadaşlar, bir cuvara molası. Bura Fransa'nın, pardon. Bura Fransa'nın insan yapımı en uzun kanalı herhalde. Paul Riquet tarafından el insan yapımı, el demeyeyim de insan yapımı Fransa'nın en uzun kanalı. Şimdi gezeceğiz. Doğası, manzarası, her şey birlikte izleyeceğiz. Vallahi müthiş bir yağmur başladı. Gezelim. Ekrana su gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. İyi yağmur başladı. Şöyle bir kenara duralım. Aha, yerimizi bulduk. Vallahi iyi yağmur başladı ha. Biz de mağara gibi bir yer bulduk. Yağmur bir dinsin bu yaz yağmuru. Yaz yağmuru iyi tutturdu arkadaşlar. Mahsur kaldık. Vallahi iyi yağmur yağıyor. İnşallah kesilir. Videomuz yarım kaldı. Böyle bir yerde sığındık. Yürüyüş yapanlar, bisiklet sürenler, koşu yapanlar. Kaldık bakalım. Bekleyelim. Evet, yağmur biraz kesildi.
Gelsen ne olur, kalsan ne olur, sarsan ne olur. Aşkı bulurduk, mutlu olurduk. Senle sevişsek. İyi yağdın yağmur, iyi yağdın. Bu köprüye sığınalım. Islandık. Güzel yapmışlar ha. Yağmur halen yağıyor. Arkadaşlar bu kanalı, bu gördüğünüz kanal insan yapımı. Polrike tarafından işte şarap taşımak için böyle ufak gemilerle denize açılmak için buraya insan yapımı kanal yaptırıyor. Kendisi Polrike emmimiz şarapçılar kralı. Böyle. Bu kanalı şaraplar denize açılsın diye yaptırmış ama çok uzun. 400 kilometre var herhalde. Şu emmim de benim gibi bekliyor. Islanmamak için.
Böyle burada kafa dinliyor. Gidişine neye bak lan? Çek sahaya dayı çek. Çek sahaya kimlik kontrol. Şarap mı taşıyorsun sen? Herhalde dükkana gidecek iyi. Alışveriş yapmaya mı gidecek lan? Kanalda gezelim bak. Arkadaşlar bu suyu yükselterek gemiyi geçiriyorlar. Kapaklar kapanıyor. İçeri su doluyor. Bir basamak üste çıkmış oluyorlar. Şimdi su dolmuş. Su dolmuş. Üst kata geçtiler. Buralar sera. Böyle geziyor işte. Pardon, parmağımı koymuşum. Aha, burada da erik var. Yollar uzar uzar gider.
Yağmur hafiften çiseliyor. Burada üzüm bağları arkadaşlar. Sırasına iplik gibi. Hiç bozmazlar sırayı. Buralar yazın çok daha güzel. Yollar uzun uzar gider. İplik gibi bağlar. Fransa çok yeşillik ya. Eskiden burada büyük ağaçlardan vardı. Çınar ağaçları. Hastalık saçıyor diye kestiler. Yoksa bura tünel gibi, tünel gibi ağaç oluyordu ya. Terapi gibi terapi. Aha, kırmızı erik, yeşil erik. İyi büyümüş ha. Biz 10, 11 yaşında bu yoldan bisikletlerimizle denize giderdik. Bu yol doğruca denize gider. İçeride çapar bir tane değişik köpek vardı. Bu yol denize gider. Vallahi iyi gidiyor ha. Bastığım zaman 60'a gidiyor. Ama bayağı kilometre yaptık. Vallahi. Burada yürüyüş yapacaksın, koşu yapacaksın. Ter atacaksın ya. Suyun rengi gıcık ya. Suyun rengi her zaman böyleydi. İçi görünmüyor hiç. Ne yeşil ne gri. Bir değişik su.
Vallahi buraları sizin için çekmek istedim. Çünkü Fransa'da özel güzel yerler var. İşte bu ağaçlar bu kanalı komple tünel gibi kapatıyordu. Buraya kadar gelmişler, kesmişler böyle. Ufak ufak köprüler. Burada da erik var. Her yer erik, kayısı. Tren. Burada ağaçlar kesmişler. Bazen çocuklar getiriyorum bu yolda. Bisiklet sürüyorlar. Nere gizlendimse aşikar oldum. Hedefte gördüler. Sensiz iki gün. Dertler avcı oldu, ben şikar oldum. Vicdansız vurdular. Sensiz iki gün. Dertler avcı oldu, ben şikar oldum. Vicdansız vurdular. Sensiz iki gün. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağlar yaktılar. İki koldan bir alnımdan çattılar. Çarmıha gerdiler. Ağacın içi oyulmuş, ayakta duruyor ya. Ağacın içi boş. Aa, yıldırım çarpmış. İçi yanık. Bu kanala, bu ağaçlara çok yıldırım düşüyor ya. İlk düşen yıldırımlar bu ağaca düşüyor. Bonjour madame.
Bonjour demeden de geçmiyor Fransızlar. Merhabasını çakıyor gidiyor. Ağacın gövdesi çok kalın ya. Fransızlar bonjour diyor gidiyor. Neyin boncuğuysa nazar boncuğu mu ne? Herhalde nazar boncuğundan bahsediyorlar. Bonjour diye. Bonjour da merhaba oluyor. Bir de şu yağmur olmasa her şey güzel de. İncir ağacı. Hastane önünde incir ağacı. Annem vay acı. Doktor bulamadı bana ilacı. Annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı. Alem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı. Annem ilacı. En iyisi buradan döneyim. Orası çarşıya gidiyor ama ne de gidek. Garip kaldım gurbet eller dert oldu. Annem dert oldu. Garip kaldım yine yine dert oldu. Senin eserin olmuşum nasıl da bilemezsin. Doyamadım aşkına, zehir olsam içerim. Beni deli ettin ama sen de farklı değil misin? Ölsem de vazgeçmem, vazgeçilmezimsin.
Deli olurum sana ben, kıyamam, üzemem, ağlarsın. Bilirim ben sana kızamam, sitemin başına ben sensiz edemem. Gidemem, gidemem, vazgeçemem. Çok yağmur yağıyor ya. Evet, kanal gezimiz de burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.